Tam da terör belasını unutmuş şehirlerimizde güven içinde yaşıyorken. Tam da ülkemiz dünyanın dört bir yanından turistleri ağırlıyorken. Tam da Avrupalılar kışı Türkiye'de geçirme planları yapıyorken. Tam da sokaklarımız cıvıl cıvıl insan kalabalıklarıyla dolup taşıyorken. Tam da arabuluculuk çabaları nedeniyle Türkiye'nin dünyadaki imajı prestij kazanıyorken. Tam da seçimlere 7 ay kalmışken. Tüm restleşmelere ve polemiklere rağmen siyasi iklim capcanlıyken. Tam da iktidar Türkiye yüzyılı diyerek daha demokratik ve çoğulcu yönetim vaadinde bulunmuşken. Tam da AK Parti'nin HDP'yi ziyareti ve Demirtaş'ın hasta babasını görmeye götürülmesi ile siyasette normalleşme rüzgarı esiyorken. Tam da HDP içindeki kimi isimler PKK'yı kınayan açıklamalar yapmış ve kendi içlerinde bir gerilim yaşıyorken. Yine karanlık odaklar düğmeye bastı, yine terör örgütü kanlı yüzünü ortaya çıkararak masum insanların canına kıydı. O patlamada hayatını kaybeden sen olabilirdin, ben olabilirdim, ailemizden biri olabilirdi. Bu saldırı onu, bunu, şunu değil tek tek hepimizi hedef alıyor. Korku iklimi salmaya çalışanlara inat, bu ülkeyi sokaklarında rahatça dolaşılamayan bir ülke gibi göstermeye çalışanlara inat. Demokrasi ve huzur artarsa kendi pozisyonunu kaybedeceğinden endişe edip kaostan beslenen alçaklara inat, siyasi görüş ayrılıklarını bir kenara bırakıp ülkemizi hedef alan bu korkunç saldırı karşısında kenetlenmeliyiz. Sağcısıyla solcusuyla, muhalifiyle iktidar yanlısıyla, muhafazakarıyla seküleriyle, Kürdüyle Türküyle omuz omuza durmalıyız. Bütün dünyaya dönüp ülkemizin güvenli bir yer olduğunu anlatmaya devam etmeliyiz. Teröre karşı verilecek en güzel cevap içimize kapanıp korkmak, güvenlikçi siyaseti arttırıp özgürlüklerin alanını daraltmak değil, aksine bir yandan devlete ve güvenlik güçlerine sonuna kadar güvenip, üst düzeyde tedbir alacaklarına inanıp, öte yandan barış ve huzur ortamını tesis etmek için üstümüze düşeni yapmaktır. Bu ülke bu alçak saldırıları geçmişte de çok gördü. Bu sefer bizi sarsmalarına müsaade etmeyelim. Güpegündüz masum insanların hayatına kastedecek kadar gözü dönmüş canilere lanet olsun. Saldırıda hayatını kaybedenlerin ailelerine sabırlar, yaralılarımıza acil şifalar dilerim.